Bakın, İsrail'in kuruluşuyla İsrail'in Filistin yerleşim birimlerini almasıyla bugün Suriye'nin kuzeyindeki P Y D'nin bu üç kanton kurması ve Amerika Birleşik Devletleri, bakın o İsrail-Arap savaşlarından sonra nasıl İsrail'in lehine bütün dengeleri değiştirmiş ve tüm gücüyle İsrail'in arkasına geçip İsrail'in bugünkü konuma gelmesinde birinci derecede rol oynamışsa, ki o zaman da bölgedeki müttefiklerini de Amerika Birleşik Devletleri kullandı. Bugün de aynı dizaynı Suriye'nin ve Irak'ın kuzeyinde işte bu P K K ve P Y D'ye yapmaktadır. Aynısı. Eğer tedbir alınmazsa, eğer Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yönetenler uyanmazsa, İslam dünyasında bir uyanış meydana gelmezse, korkarım ki Allah göstermesin yirmi sene sonra, otuz sene sonra aynen İslam dünyasının kalbine ikinci bir ihanet hançeri saplanmış olacak değerli arkadaşlar. Bu gerçekleri hepimizin görmesi lazım. Bunları konuşmamız lazım ve bunlara müsaade etmememiz lazım. Biz elimizden geldiği kadar hukuk içerisinde tabii ki kalarak bu direnişimizi ve bu karşı koymamızı bütün insanımıza, bütün vatandaşlarımıza anlatmamız lazım. Yani geçmişte bir tecrübe yaşanmış. Bir İsrail tecrübesi var. Ve geçmişten ders almamız lazım. Eğer geçmişten ders almaz, önlemlerimizi almazsak tarih ikinci kez tekerrür edecek değerli arkadaşlar. Hem de bizim elimizde, yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yönetenler buna aracılık etmiş olacak, buna destek etmiş olacak ve onların sayesinde ikinci bir ihanet şebekesi İslam dünyasının kalbine saplanacak.